Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız.
Sen de konuşma.
Bugünkü videomuz Eren'i dövmece. Şaka şaka. Bugünkü videomuz şu balonla mesela şu bardağı şişirip şuradan şuraya geç.
Konuşamadım. Hemen bir gösterme.
Şuradan şuraya geçireceğiz. Anladıysanız anladınız. Anlamadıysanız anlayın.
İzlersin, izler, izleyin kendini.
Abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın.
O en son söyledik.
Beğendiyseniz beğenin.
O en son söyledik. Geri zekalı.
İyi hadi gel gel.
Anam var anam.
Dur lan ne olacak?
Gel buraya şirin abi ya.
Getirin bir bardağı.
Adamlar
Ha, Eren hazır.
Üçgen yapacaksınız bak ona göre şimdi duymadım.
anlamadım. Üçgen böyle mi? Pek değil ha bu.
Üç, iki, bir böyle. Üç kat, iki, iki kat, bir kat. Bir, he öyle. Ne yapıyor anlattım ben.
Ben, ben anlamadım. Böyle mi?
Sen dersi nasıl anlıyorsun okulda? He öyle işte.
Anlamadım ki.
<laughs> Hadi.
Oldu.
Eren şişirmişti.
Ahmet kaldı, bekleyin.
Abi
Göremiyorsan şöyle geç. Görüyorum, görüyorum.
Abi çok uzun sürüyor.
kuta sürüyor kuta.
Hı.
Hadi üçe kadar sayıyorum.
Ondan geriye doğru say bence.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Ya bir dur ya. Bir dakika bu, bu, bundan sonra sen
E hadi.
Ya abi üç saniyemiz var. Ondan sonra başla. Artık yapan yaptı.
Hmm. Bir şey diyeceğim. Şimdi bunu böyle mi tutmamız lazım, böyle mi? Ya böyle mi koymamız lazım?
Böyle dik.
Böyle.
Böyle.
Hı.
Hmm.
Başla. Bir.
Bir baştan. <laughs>
Dur lan Ahmet yapma dur.
Yok ama bence yapınca gerek ya.
Ya bu.
Üç.
Biz de gidiyoruz. Çok eğlenceli.
Devam lan artık saymıyorum. Devam edin, şişiren gitsin. Kim önce bitirir?
Ahmet de sana. Mama önde gitti.
Benim anlamadığım şey Ahmet şimdi onları nasıl dizecek? Birbirinden uzak tuttu. Baştan başla lan, oraya git.
Olmuyor mu?
Eren şu anda iyi güzel gidiyor ama koyabilecek mi?
Bu nasıl koyacak oğlum? Bunu koy gitsin artık. Durmuyor ki.
Dur.
Bence bak üçe gelelim ters çevirelim.
Tamam.
Üçe gelince ters çevirin.
Öyle durmuyor çünkü. Ters çevirin, üçe gelin çarp.
Ters çevir, ters çevir.
Ters çevirin. Eren önde gidiyor şu anda.
Eren şunu
Eren kazanacak bence.
O benim, o benim.
Boş ya, getirdi mi getirdi. Aha, Eren önde gidiyor. Eren kazanacak.
Yeniden başla.
Aa bence geldim. Iy, öbür balon nerede?
Burada al al al.
Abi bence burada, burada düştü çünkü. Ba- devam edeyim.
Tamam hadi. Aha yaptı Eren, bitti.
Tam ben de koymuştum ya.
Salak sen şunları şöyle koysana.
Öyle öyle yapacaktın.
Ya boş ver ya, durdurdum. Allah Allah, senin gibi ben miyim ben? Tövbe tövbe ya.
Buraya koy, ters koy. Değil mi koy?
Ee ne olacak şimdi? İkimiz mi devam edeceğiz?
Devam edin, bitiren ceza verecek öbüre.
Aha, Eren birinci. Ben dedim Eren kazanacak. Çünkü Eren önde gitti.
Bardak.
Bozma bardakları, boz.
Bunlar şişiremiyor sadece.
Bozma dedi, bozma. Yap. Getir diğer.
Gelin lan.
Diğer bardağı.
Yes! Bitirdim lan. <laughs> Yes be!
Ben birinci dedi.
Arkadaşlar e, Eren'le biz şey tartıştık. on tokat ceza, bir de beş tokat. Ay beş şınav.
Hayır abi, iki tane ceza yok.
Abi bir iki tane ceza yok dedi.
O zaman on şınav.
O zaman on şınav.
Tamam.
O da arkadaşlar on şınav çekecek. Çek lan.
Çek. Tamam.
Yine benim ortama gel.
Geliyor.
İki, üç,
Evet. Tutsana be.
Sonra be.
Tut tut.
beş, altı, yedi,
Onu tut. Kamerayı getir, kamerayı getir.
Efendim?
sekiz.
Çıkma oradan.
Babaanne de yürüyüşe gitti.
Aa, ah.
Kırıldı.
Tövbe estağfurullah. Balonu çilek. Balonu videodayım. Balonu çileksin. Evet tamam.
E, bitti. Evet.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi,
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan takip etmeyi.
bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne
Devamı da var, sayayım mı?
Var da.
İyi hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.